Merhaba sevgili ruh dostlarım, Zamansız Tarot'a hoş geldiniz. Aklımdaki kişi ne düşünüyor diye kartlarımıza danışacağız ve cevaplarımızı alacağız. Açılımımız zamansız bir zamana niyetlidir. Bu video ne zaman karşınıza çıkarsa o anın enerjisiyle uyumlanıp almanız gereken mesajı size iletmesine niyet ediyorum. Kolektifime, kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarıyla beni yalnız bırakmayan herkes dahildir. Bugün aklımızdaki kişi ne düşünüyor diye kartlarımıza soralım. Evet, aklımdaki kişi ne düşünüyor? Benimle ilgili düşüncelerin nedir? Başlayalım. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerinde öncelikle sizin sezgilerinizin kuvvetli olduğunu, telepatik iletişim kurduğunuzu düşünüyor. Aynı zamanda sevgi değerinin yüksek olduğunu düşünüyor. Sizin ona sadık olduğunuzu ve her anlamda olgun bir sevgiye sahip olduğunuzu düşünüyor aklınızdaki kişi. Evet, aklınızdaki kişiye göre siz onun için bir şanssınız. Her anlamda sizi çekici de buluyor, sizi kendine de yakıştırıyor, sizi öz değerini yüksek olarak da görüyor, sizi bolluk bereket içinde de görüyor, sizi sevgi dolu da görüyor veya size baktığında bütün bunları hissediyor. Evet, aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerinde somut başlangıçlar, ciddi başlangıçlar, ciddi konuşmalar, ciddi niyetler var. Kendisini de size karşı olan duygularında sağlam, ayakları yere sağlam basan bir kişi olarak görüyor. Evet, Kupa Şövalyesi ve niyetleri, düşünceleri arasında size kendi duygularını aktaracak şekilde, şöyle göstereyim. Size kendi duygularını aktaracak, anlatacak şekilde gelme, bir teklifte bulunma veya bir mesaj yazma. Yani bu gibi düşünceleri şu an aktif aklınızdaki kişinin. Diğer destemizden de kartlarımızı alalım ve bu düşünceleri nasıl destekliyor bakalım.
Ve bu destemizden aynı zamanda 3 tane de olası gelecek için kart seçeceğim. Evet, gördünüz mü? Siz telepatik olarak iletişim kurdu, duygusal olarak size bağlı oldu, olumsuz sizinle ilgili ne düşüncesi, ne gibi bir yaşanmışlığı varsa da bunların hepsini olumluya çevirmiş, kafasında olumsuz düşüncelerin tamamını bitirmiş gibi görünüyor. Evet, sizin onu sevdiğinizi biliyordu ama her nedense size bu konuda cimri de buluyor. Yani beni seviyor ama bana sevdiğini söylemiyor gibi. Veya bana karşı duyguları var ama bunu belli etmiyor. Beni istiyor ama benden uzak duruyor, benden kaçıyor gibi hani düşünceleri de var. Yani sevdiğinizin farkında ama bunu ona yansıtmadığınızı düşünüyor. Siz onun şansıydınız. Bakın iki farklı destede Kupa Kraliçesi geldi. Siz onun şansıydınız. Siz olgun sevgi anlamında, onu seven insan anlamında yine onun şansısınız. Sizi böyle görüyor. Beni sevdiği için çok şanslıyım. Beni istediği için çok şanslıyım diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve evet, burada somut başlangıçlar yapma niyeti vardı aklınızdaki kişinin ve bu ansızın gerçekleşebilir. Sizin hiç olmaz dediğiniz bir anda bu kişi ilişki başlatmak, küsseniz barışmak, ayrıysanız tekrar bir araya gelmek, aranızda mesafeler varsa bu mesafeleri azaltmak için veya bitirmek için hiç beklemediğiniz anda hamleler yapmayı düşünüyor aklınızdaki kişi. Kendisini de bütün bunlara hazır hissediyordu. Yalnız sizinle aranızda belki bir tartışma, belki bir düşünce ayrılığı, bunu kendi ilişkinize göre yorumlayın. Burada her iki tarafın da veya sadece aklınızdaki kişinin üzüntü duyduğu, pişman olduğu bir durumda ego yapıyor aklınızdaki kişi. Yani aslında haksız, aslında sizi üzdüğünün farkında ama egosunu da yere düşürmüyor, hatasını kabul etmiyor gibi görünüyor. Evet, devam edelim. Burada kupa şövalyemiz vardı. Size duygusal bir teklifle gelme niyetindeydi. Bunun için de bir kart seçelim. Ve evet, kupa şövalyesi. Yine burada olgunlaşmış bir sevgi var. Yine burada yüksek bir sadakat var. Yine bu sevginin, yoğun hissedilen sevginin aktarılması niyeti var. Yine tekliflerle gelme, yine bir şans verme, bir şans yaratma gibi düşünceleri var aklınızdaki kişinin. Yani şuradaki kartlara bakacak olursak tamamında aklınızdaki kişinin sizinle ilgili bir olumsuzluğu yok. Sadece şurada küçük bir ego mücadelesi var.
Bu ego belki sizin yaptığınız, belki karşı tarafın yaptığı bir şeyden dolayı veya yaşadığınız bir anlaşmazlıktan dolayı yaşanmış bir olay, üzüntü verici bir olay ama bunu aklınızdaki kişi kabul etmeyerek ego yapıyor ama yine de seviyor, yine de duygusal adımlar atmak istiyor, yine de duygularını anlatmak istiyor. Bir de olası gelecek için şu destemizden 3 kart seçelim ve bakalım. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burada ben 3 farklı deste kullandım. 3 farklı destede iki kere gelen bir kupa kraliçesi kartımız vardı. Bir de yıldız kartımız var. Yani aslında bu duygusal konuşmalardan bahsetmiştim burada. Olgunlaşmış sevgiyi, zirveye ulaşmış bir sevgiyi, özür dilerim, zirveye ulaşmış bir sevgiyi anlatma, aktarma, mesajlaşma, işte size gelme gibi durumları söz konusuydu bu kişinin. Evet, bunun için bir adım atacak, harekete geçecek. Şimdi ilişkinizin senaryosuna göre alın bunu tabii ki. Şimdi ayrıysanız bu kişiyle bu ayrılığı bitirmek için, tekrar bir araya gelmek için bir hamle yapacak. Bunun için bir şans yaratacak. Bu şans yaratıldıktan sonra siz aslında bu kişiyle maddi manevi anlamda huzurlu ve sağlıklı bir ilişki sürdürebileceksiniz. İşte şu an bir aradaysanız, her şey yolundaysa, mutluysanız bu ilişkinin daha bir ciddiyete binmesi için, belki bir üst aşamaya taşınması için girişimlerde bulunacak, bunun için şanslar yaratacak ve yine siz bu kişiyle maddi manevi sağlıklı ve huzurlu bir ilişki yaşayacaksınız. Uzaksanız bu mesafeleri bitirecek, yakına geleceksiniz. İşte aranızda küçük tartışmalar varsa ama şurada olduğu gibi bir ego mücadeleniz varsa bütün bunları sonlandırmak için aslında aklınızdaki kişi harekete geçme düşüncesinde. Evet sevgili dostlarım, açılımımız bu şekildeydi. Eğer açılımımıza uyumlandıysanız yorumlarda paylaşmayı, güzel enerjinizi bizlere aktarmayı unutmayın. Işığınız bol olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.